Coğrafi işareti aldığımız yoğurdumuz, yanında balımız. Belediyemizin ve şeyimizin hediye olarak sen tek kısmı sana kaşıkla vermeyelim. Bir tane şey verelim başkanım.
Fikrinizi söyleyin.
Karayolları Trafik Haftası dolayısıyla yayalar için 5 adımda güvenli trafik kampanyasının tanıtımı Silifke'de yapıldı.
Nasıl, beğendiniz mi yoğurdumu?
Evet, harika. Birazını bekle maya olarak.
Afiyet olsun.
Silifke Kaymakamı Abdullah Aslaner, Silifke Belediye Başkanı Sadık Altınok, Jandarma Binbaşı Bülent Keskinsoy, Silifke Emniyet Müdürü Kadir Aşkın ve Silifke Trafik Tescil ve Denetleme Şube Amiri Cahit Çalışır araç sürücülerine bilgilendirme sonrası yoğurt ikramında bulundu.
Evet, çok güzel bir şey.
Çok güzelmiş böyle, ilk defa yedim.
Evet, nerelisin? Adanalıyım. Evet. İyi yolculuklar diyoruz. Şimdi trafik haftası. Hem trafiğe dikkat çekmek istiyoruz. Kemer, hız, yayalara falan dikkat etmeniz. Hem de Silifke olarak size artık bizim coğrafi işareti aldığımız yoğurdumuz, yanında balımız.
Silifke Belediye Başkanı Sadık Altınok, sürücülerin trafik kurallarına uyması gerektiğini belirterek, uyarı sonrası Silifke'nin dünyaca ünlü türkülere konu olmuş tescilli Silifke yoğurdunu sürücülere ikram ettiklerini belirtti.
Bugün trafik haftası sebebiyle vatandaşlarımızı hem de uyarılarımızı yaptık hem de Silifke'nin tescilli yoğurdundan ikram edip Anneler Günü dolayısıyla çiçeklerimizi ikram edip.
Silifke Kaymakamı Abdullah Aslaner ise trafik haftası nedeniyle vatandaşları bilgilendirmek, bilinçlendirmek üzere uygulama yaptıklarından bahsetti.
Uzun yola giden, yoldan geçen değerli sürücülerimize, vatandaşlarımıza hem hafta dolayısıyla trafiğe dikkat çekmek, yaya güvenliği, emniyet kemeri ve hız konusunda onlara da uyarılarda bulunmak ve bu vesileyle artık tescilli olarak dünya markası haline gelen Silifke yoğurdumuzu ve onun yanında Silifke'mizin balını da hem ikram hem tanıtmak amacıyla böyle bir etkinlik yaptık.
Sürücülerse yapılan uygulamadan memnun kaldıklarını, ayrıca Silifke yoğurdunu ilk defa yemenin mutluluğunu yaşadıklarını belirttiler.
Afiyet olsun.
Muhteşem, bayıldım.
Evet, Silifke yoğurdu yemiş miydiniz daha önce?
Daha önce yemedim, ilk defa tadacağım. Zaten hep tadını merak ediyordum. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ
Vallahi biz Ankara'dan geliyoruz. Silifke'ye girerken hep duyardık. Silifke'nin yoğurdu gerçekten bu kadar meşhur mu? Bir tada da bakabilir miyiz diye. Kısmet burayaymış. İnşallah çok güzel olduğunu da söylüyorlar. Tadına baktık, beğendik.